iPhone akıllı telefonların şu özelliği gerçekten çok seviliyor. Uygun fiyatlı olsun ya da en pahalı model olsun, bütün telefonlarında genelde en son çıkan işlemcileri görüyoruz. Hal böyle olunca aldığınız akıllı telefon otomatik olarak en az beş yıl boyunca kullanılabilir oluyor. Peki gerçekten durum böyle mi? Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çıtak. Bugün bir iPhone akıllı telefon satın almak isteyenler için en güncel ve en uygun fiyatlı model olan iPhone S E iki bin yirmi ikiyi inceliyoruz. Başta hemen söyleyeyim, bizim elimizdeki model iki yüz elli altı gigabayt dahili depolama alanına sahip ve Product Red modeli. Kasa bir önceki S E gibi aynı ve en son iPhone sekiz modellerinde gördüğümüz tüm özelliklere sahip. Ve ilk olarak tasarımdan bahsedeceksek hem yeni iPhone modelleri hem de günümüzdeki diğer akıllı telefonları düşünürsek, böyle bir genelleme yaparsak tasarım tam anlamıyla çağ dışı. yüzde altmış beş ekran kasa oranı, üst ve alt çerçevelerin genişliği günümüzün akıllı telefon standartlarının oldukça gerisinde. Aslında bu durum pek şaşırtıcı bir şey de değil bu arada. Çünkü Apple telefonlarını fiyat olarak segmentlere ayırırken işlemci olarak birbirinden farklı tutmuyor. Bu telefonu satın aldığınızda başlangıç fiyatı on yedi bin dört yüz doksan dokuz olan iPhone on üç ile aynı işlemciye sahip oluyorsunuz. İşler tam bu noktada karışmaya başlıyor. Evet, bu şekilde baktığımızda güncel akıllı telefon fiyatlarını da göz önünde bulundurduğumuzda iPhone S E iki bin yirmi iki çok makul bir model gibi görünüyor. Çünkü eğer yeni fiyatları baz alırsak artık orta ve orta üst segmentteki fiyatlar dokuz bin T L'ye kadar dayanmış durumda. Ama Apple'ın web sitesine girip iPhone modellerine göz attığımızda iPhone on birin altmış dört gigabaytlık versiyonunun iki bin T L farkla satıldığını görüyoruz. Hatta biraz ileri gidip online alışveriş sitelerine biraz göz attığımızda iPhone on birin neredeyse iPhone S E iki bin yirmi iki ile aynı fiyatta görüyoruz. Neredeyse aynı fiyattaki bu iki telefonu da yan yana koyduğumuzda iPhone on bir tarafında daha geniş ekran, daha iyi pil ömrü, gece modu sunan ana kamera, ultra geniş açılı kamera ve Face I D doğal olarak ilk bakışta bize çok mantıklı geliyor ki zaten öyle. Üstelik performans açısından günlük kullanıcılar en azından bu sene için önemli farkları da gözlemlemeyecekler. Ve burada işin aslı güncellemede bitiyor. Ne olursa olsun iPhone on bir şu anda üç yıllık bir akıllı telefon ve birkaç yıl içerisinde güncelleme takviminden çıkarılacak. Çıkarılmasa bile iPhone altı ve iPhone altı S'lerde yaşanan yavaşlamalar ve dar boğazlarla karşı karşıya kalacak. Eğer telefonunuzu iki yıllık döngülerle kullanıyor ve sonrasında yeni cihaza geçiyorsanız bence şu anda iPhone S E'ye bakmanıza gerek yok. Ben iPhone on bir alıp geçin derim. Ama daha ergonomik bir akıllı telefon ve güncel işlemcili bir cihaz istiyorsanız iPhone S E iki bin yirmi iki versiyonu sizin için doğru seçim olabilir. Sonuçta ülkemizdeki fiyatı yüksek olsa da MediaMarkt gibi büyük mağazalar bu telefonlar için büyük takas kampanyaları düzenliyorlar. Böylece iPhone altı, yedi, sekiz gibi bir akıllı telefonunuz varsa gidip çok daha uyguna iPhone S E iki bin yirmi ikiyi satın alabiliyorsunuz. Burada aslında iPhone S E iki bin yirmi ikiyi tercih edebilmek için farklı doneler var. Eğer bir iPhone'unuz yoksa ve kesinlikle bir iPhone almayı düşünüyorsanız, elinizde takas gerektiren bir akıllı telefon da yoksa iPhone on bire öncelikli olarak bir bakmanızı öneririm. Ama elinizde eski model bir iPhone varsa ve bu tarzda bir ergonomiyle tasarımı tercih ediyorsanız iPhone S E tabii ki sizin için çok daha mantıklı bir seçenek olacaktır. Şimdi devam ederken önceki S E modelini de bir değerlendirmek istiyorum. Çünkü önceki S E modeli benim için çok da uygun bir akıllı telefon değildi. E, kullanırken de o kadar memnun kalmamıştım. Ama bu telefonu iki hafta aralıksız kullandım ve bazı açılardan gerçekten çok beğendiğim bir akıllı telefon oldu. Eksileri zaten hepinizin bildiği eksiler, bu inceleme içerisinde de onlara değineceğiz ama genel olarak bu telefondan iPhone on üç Pro Max'e geçtiğimde ilk hissettiğim şey çok büyük bir ekran var burada oldu. Ve beğendiğim noktaların başında doğal olarak ergonomi geliyor. iPhone on üç mini'de olduğu gibi tek elle telefon kullanmayı bazen gerçekten çok özlüyorum. Ki benim satın alım olarak aldığım son iPhone, iPhone yedi idi. iPhone yedi Plus'ı tercih etmek istememiştim. Çünkü ben akıllı telefonumu tek elle kullanmak istiyordum. Ama bir içerik üreticisi olduğum için iPhone on üç Pro Max bana çok daha fazlasını sunuyor. Çok daha fazlasını sunsa da bu telefonu kullanmak çok daha kolay. Çoğu kez ikinci bir ele ihtiyacınız bile yok. Ekran küçük, eski ve L C D ama yüz kırk dokuz gramlık bu minik canavar neden insanların halen iPhone sekiz gibi cihazlara kullanmaya devam ettiklerini bana hatırlattı. Çünkü rahat bir akıllı telefon. Elbette incelemenin ardından iPhone on üç Pro Max'e geri döndüm ama bir yandan da ergonomi avantajlarından dolayı iPhone on üç Pro Max yerine iPhone on üç Pro'yu mu tercih etsem diye düşünüyorum. Yani bir açıdan iPhone S E benim fikirlerimi etkilemeyi başardı. Tasarımla ilgili diğer her şey ise tıpkı iPhone sekizle aynı. Ne görmeyi bekliyorsanız onu görüyorsunuz. Ha, rengini beğendim bu arada. İşte iki bin yirmide çıkan S E'nin rengine göre bence çok daha doygun ve çok daha güzel bir renk olmuş yeni Product Red rengi. Yani özetle tasarım hakkında söyleyebileceklerim bunlar. Ergonomi avantajları var bu akıllı telefonun ama eski bir kasaya sahip. Kesinlikle günümüz akıllı telefonlarının tasarım standartlarının gerisinde. Hatta bu tarz bir küçük telefon istiyor ve gerçekten iyi bir tasarım istiyorsanız ve iPhone olsun diyorsanız bakmanız gereken ilk modeller iPhone on iki mini ile iPhone on üç mini olacaktır. Bu telefon Apple'ın uygun fiyat prensibiyle üretmiş olduğu bir cihaz ve kasası da eski. Şimdi gelelim Apple A on beş Bionic işlemci platformuna. Çünkü bu akıllı telefonun en büyük numarası iPhone on üç ve iPhone on üç mini ile aynı işlemciye sahip olması. Yani tek çekirdek performansında ve tek çekirdek gerektiren performans uygulamalarında kendi segmentindeki, kendi fiyat aralığındaki bütün telefonlardan daha iyi performans gösteriyor. Aslında bu durum çok güzel gibi görünse de büyük bir soruyu da beraberinde getiriyor. Bu kadar performans iyi bir şey ama bu telefonun pili dayanacak mı? iPhone S E'nin içerisinde iki bin miliamper civarında bir batarya yer alıyor ve bu seviye günümüz standartlarının oldukça gerisinde. İşte işlemcinin, yapay zekanın ve nanometrenin önemi burada karşımıza çıkıyor. yedi nanometre plus'tan beş nanometreye düştüğünüzde verimlilik ve enerji yönetimi açısından benzer kasaya sahip iPhone sekiz ve iPhone S E gibi akıllı telefonlara göre çok daha iyi pil ömrü alabiliyorsunuz. Günlük bir kullanımda iPhone S E'nin pili bir günü rahatlıkla çıkarıyor. A on beşin verimlilik çekirdekleri gerçekten çok iyi ve böyle bir telefonda etkisini daha iyi hissedebiliyorsunuz. Ama yine de A on beş Bionic üst düzey bir performans istediğinizde bunu rahatlıkla verebilen bir işlemci. Yani webde gezinme, sosyal medya ve diğer işlerinizde iPhone S E kesinlikle sizi yarı yolda bırakacak bir akıllı telefon değil. İşte bir elinizde telefon, bir elinizde şarj aleti veya powerbank'le dolaşmanıza falan gerek yok. Yani bu telefon rahatlıkla günü çıkarıyor. Ama işlemci içerisindeki Avalanche çekirdekleri çalışmaya başladığı anda iPhone S E pili su gibi içmeye başlıyor. Ben elbette iPhone S E'yi test edebileceğim en iyi oyun olan Pokemon Go ile test ettim. Sonuçlar fena olmadı ama bazen eve zor yetiştim. G P S, oyunun performansı, ekranın uzun süre açık kalması derken en fazla fena değil diyebileceğim bir seviyedeydi. Ama verimlilik odaklı Blizzard çekirdekleri çalışırken iPhone S E düşük batarya kapasitesine rağmen çok iyi bir pil performansı sağlıyor. Gelelim kameralara. Kamera konusu oldukça ilginç ve bir o kadar da basit çünkü bu telefonda bir tane ana kamera var. iPhone S E'nin kamerası on iki megapiksel çözünürlüğe sahip ve akıllı H D R dört sayesinde aldığınız sonuçlarda son derece başarılı.
Deneyim açısından eksi olarak bahsedebileceğim tek bir şey bile yok. Ultra geniş açılı kamera, telefoto gibi ek özellikler olmasa da tek başına son derece düzgün bir iş çıkarmayı başarıyor. Hem fotoğraf hem de dört K video kaydında kendi segmentinin en başarılı akıllı telefonlarından biri. Hatta video kaydı olarak en başarılısı. Şimdi batarya ve performansta olduğu gibi koca bir ama geliyor. iPhone S E'nin kamerasıyla alakalı iki tane büyük problem var. İlk olarak gece modu yok. Akıllı H D R dört düşük ışıkta güzel işler çıkartıyor ki siz de şu anda örneklerde görüyorsunuz. Ama dedikte bir gece modunun olmayışı, yani Apple iki bin yirmi iki yılındayız. <laughs> Lütfen yani. Ve ikinci büyük sorunsa portre modu sadece insanları tanıyabiliyor. Şimdi bu telefonun kalbinde şu anda akıllı telefon dünyasının en iyi işlemci platformu var ve kamera sadece insanları mı tanıyabiliyor? Diğer taraftan Deep Fusion ve fotoğraf stilleri gibi önemli özelliklerden de yararlanabiliyorsunuz. Bu avantajları var. Ayrıca gece modu konusunda daha önce bir video çekmiştim. Kartlara koyuyorum. Gece modu olmayan iPhone'larda da gece modunu çalıştırabiliyorsunuz. Ama standart olarak bu akıllı telefonda bu iki özelliğin olmaması bence önemli eksiler ve Apple'ın bu telefonun içerisine koymuş olduğu işlemcinin hem gece modunda iyi iş çıkartabileceğini biliyoruz, hem de portre modunda insanlar dışında hayvanları da rahatlıkla tanıyabileceğini biliyoruz. Bence bu tarz bir yazılım bazında segmentasyon yapmasına çok gerek yoktu ama bunların dışında kamera performansından memnun kaldım. Zaten bu akıllı telefonun en önemli iki özelliği kamerasının çok iyi olması ve işlemcisinin en hızlı işlemci olması. Diğer özelliklerin hepsi tabii ki çağının çoğu kez gerisinde kalıyor. Ama diyorsanız ki ben bir Apple ekosistemi oluşturmak istiyorum ve elimde ergonomik bir giriş cihazı olsun Apple tarafında diyorsanız alabileceğiniz iyi bir akıllı telefon. Kötü bir akıllı telefon olduğunu düşünmüyorum. Ülkemiz için tabii ki fiyatı yüksek ama yeni akıllı telefon fiyatlarının tabii ki hepsi yüksek. Artık orta segment ve orta üst segment altı bin liradan yedi bin liradan başlıyor. Apple da bu konumlandırmada kendi akıllı telefonları içerisinde bir sıralamaya sokmuş ve günün sonunda yine diğer akıllı telefonlar içerisinde Apple'ın en uygun fiyatlı olan A on beş Bionic'li akıllı telefon bu. Özetle Apple ekosistemine giriş için önerebileceğim güzel bir akıllı telefon. Eksileri var, eksileri ortada, hepsini konuştuk. Artıları da ortada. Buna göre satın alma kararınızı verebilirsiniz. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.